Merhabalar. Evet, iftar yaklaşırken hepimizin tatlı telaşı vardır. O yüzden ben de şimdi tavuğumun sosunu hazırlayacağım. Öncelikle dört yemek kaşığı yoğurt, dört yemek kaşığı da sıvıyağ. bir yemek kaşığı salça, sonra baharatları koyacağım. Evet, ufacık bir şey kimyon, köfte baharatı, karabiber, toz biber ve kekik. Tuz ve en son olarak da sarımsaklarımızı rendeleyelim. Evet, en güzel kısım soslarımı hazırladım. Şimdi tavuklarımla buluşturuyorum.